Kaygı bozukluğu kişinin günlük yaşamını olumsuz etkileyen aşırı endişe ve korku hisleriyle karakterize edilen bir durumdur. Anksiyete aslında insan vücudunun tehlikeye karşı verdiği doğal bir yanıttır. Ancak bu tepki sürekli hale gelir ve tetikleyiciler gerçek tehlike oluşturmasa bile devam ederse bireyin yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürebilir. Kaygı bozukluğunun belirtileri arasında hızlı kalp atışı, sürekli huzursuzluk hissi, konsantrasyon zorluğu, uyku problemleri ve sosyal çekilme yer alır. Bu durumun kökeni genetik yatkınlık, geçmiş travmalar, yaşam stresörleri veya biyokimyasal dengesizlikler olabilir. Tedavi edilmediği takdirde kaygı bozukluğu depresyon, sosyal izolasyon ve fiziksel sağlık sorunlarına da yol açabilir. Ancak bu durum yönetilebilir ve iyileştirilebilir. Psikoterapi, gevşeme teknikleri, düzenli egzersiz, sağlıklı bir yaşam tarzı ve gerekirse ilaç tedavisiyle kaygıyla baş etmek mümkündür.